Hepinize selamlar ve merhabalar dostlar. Hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere nasıl bedava bir şekilde Google Play kod kazanabilirsiniz. Bugün size bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Kanalımda internet alma videoları da çekmekteyim arkadaşlar. Eğer ki onlara da bakarsanız yine sizin yararınız olacaktır. Bugünkü tanıtacağımız sistemin ismi Gift Play. Aşağıya açıklamalar kısmına linkini bıraktım. Benim linkimden gittiğimiz zaman üç bin altın e, ekstra olarak kazanacaksınız dostlar. Sistemi size anlatacağım. Nasıl Google Play kod alabilirsiniz ve bunu hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Taktikleriyle birlikte size anlatacağım dostlar. İlk öncelikle sisteme linkimden gidip kayıt olmayı unutmayın. Ki oradan olduğunuzda zaten direkt ekstra olarak üç bin e, gold alarak başlayacaksınız. Yani sizin yararınıza olacaktır. İlk öncelikle arkadaşlar dediğim gibi bu sistemde e, hızlı bir şekilde kazanmanın birkaç tane yolu var. Bunlardan bahsedeceğim. İlk öncelikle nedir bunlardan? Hemen davet kısmından bahsedeyim arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlarınızı sisteme davet ettiğiniz zaman görmüş olduğunuz üzere mesela bakın yirmi bir bin e, para kazanmışım. Yani işte bunu da üçe böldüğünüz zaman sekiz kişi getirmişim ve yirmi bir bin kazanmışım. Yani siz de eğer ki arkadaşlarınızı getirirseniz, hemen reklam geçsin geleceğim. Yani siz de arkadaşlarınızı getirerek ilk öncelikle hızlı bir şekilde alabileceksiniz. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere işte alınabilecek şeyler Steam, e, altın, e, Legends of Legends'da işte yine R P, Apex Legends'da daha farklılar. E, burada görmüş olduğunuz üzere işte oyun kodları var dostlar. Tabii ki de burada alabilecekleriniz mesela Papara'ya yirmi beş T L'dir. Binance'e beş U S D T'ydi. E, ama tabii ki de siz buraya Google Play kodu al-, almak için geldiğiniz için burada işte Google Play kodlar var ama bunlar da çiple satın alınıyor dostlar. E, peki çip nasıl kazanacağız diye soracak olursanız onlardan da bahsedeceğim. E, son olarak buraya bir tekrardan göz gezdirelim. İşte burada da yine görmüş olduğunuz üzere Trendyol'da elli T L'lik çekler var. E, buradan yine kazanabilirsiniz. Eğer ki hani yine istiyorsanız Papara'dan yirmi beş T L alıp Papara'nızdan da, e, bir Google Play kodu alabilirsiniz. E, onun haricinde burada daha da fazla bir şey yok. Cüzdan kodlarından peki çip nasıl kazanacaksınız bundan da bahsedeceğim. İlk öncelikle görmüş olduğunuz üzere burada ödüllü yarışmalar var arkadaşlar. Bu ödüllü yarışmalara başlayacaksınız. Zaten bu ödüllü yarışmalarda görmüş olduğunuz üzere çoğu kişi uğraşmıyor bile. Siz ilk sıralamaya geçerseniz yirmi beş bin çip alabileceksiniz ve bu yirmi beş bin çip sayesinde Google Play kodunuzu kazanabilirsiniz. Ondan sonra bedava burada iki yüz elli çip var mesela. Bu da bir anket tamamladığınız zaman iki yüz elli çip veriyor. Yani çip kazanmak çok da zor bir şey değil. Mesela burada yine çarkıfelek var. Bu çarkıfelek kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü hani bir çip vererek niye buradan altın kazanasınız? Yani saçma arkadaşlar. E, envanter kısmında al-, daha önceden aldığınız şeyler varsa, e, onlara bakabiliyorsunuz. Ben bu uygulamadan değil ama, e, Cash Loot uygulamasından iki tane almıştım dostlar. Bu zaten Gift Play'da Cash Loot'un farklı bir, e, se-, serisi gibi düşünebilirsiniz. Üretim makineleri kısmından Görmüş olduğunuz üzere buradan bunları yaparak mesela bakın buradan altın fabrikası on bine kiralıyorsunuz. Tabi bunun için görevlerinizi açmanız lazım. elli bin dört yüz kazanç sağlıyorsunuz yedi gün boyunca elli bin lira alıyorsunuz yani. Ee, onun haricinde burada görmüş olduğunuz üzere üç elması işte yine sekiz bin dört yüz kazanabiliyorsunuz. yüz seksen çip içinde altın laboratuvarı bunu açabilirsiniz. Ee, burada fabrikatör var. Bunu iki lira satın alarak yüzde yirmi beş onların gelirini arttırabiliyorsunuz dostlar. Ee, onun haricinde burada işte kuş avı kısmı var. Buraya mesela çip harcıyorsunuz. Atıyorum yüz çipini oynadınız ve size flamingo çıktı. Flamingo çıkınca beş bin dört yüz çip kazanabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz üzere işte kazanan insanlar da var aynı şekilde. Onun haricinde burada görevler kısmı var. Mesela Medusa görevleri diyor. Başla dediğinizde ki burada Medusa görevlerini görebilirsiniz. Hemen buraya go it diyoruz. Reklamı da geçtikten sonra mesela burada bakın bir tane oyun var. Empress and Puzzles diye. Mesela bunu burada sizden bir e, görev istiyor. Bu görevi tamamladığınızda yüz altı bin altın kazanacaksınız. Ondan sonra yine bakın burada Vikings War of Clans, bunu tamamladığınız zaman bir milyon iki yüz bin puan kazanacaksınız. Game of Sultan'da iki milyon kazanacaksınız. Yani aslında para kazanmak da çok basit. Para da alabilirsiniz. Günlük ödüller kısmı var. Buraya akep dedik. E, burada görmüş olduğunuz gibi işte günlük görevlerinizi tamamladığınız zaman e, G C P kazanacaksınız. Bunun sayesinde altın kazanabiliyorsunuz. Mesela burada e, yine görevler kısmı var dostlar. Aynı şekilde bunları da yapabilirsiniz. Check-in kısmında günlük para vermesi lazım size. Hemen yüklensin. Bakın görmüş olduğunuz üzere beş aldık. E, böylelikle kazanabilirsiniz. Hemen give up diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Yani görmüş olduğunuz üzere buradan basit bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Oyna ve kazan kısmından da görevlere bakabilirsiniz. Çip kazan kısmından görmüş olduğunuz üzere buradaki çiplerden elde edebilirsiniz. İşte Medusa, Golem, Superman, Vampir, Mumya gibi. Görmüş olduğunuz üzere buradan insanlar yine kazanmış. Bakın uğraşan insanla uğraşmayan insan arasında fark var. Mesela bakın burada Emirhan Güç Superman görevlerini tamamlamış üç saat önce ve bin üç yüz altmış çip kazanırken diğerleri çok uğraşmadığı için kazanamamış. Yine uğraşanlar elli üç çip falan kazanmış ama dediğim gibi uğraşanlar buradan kazanabilir. Yani siz de kazanabilirsiniz. Reklamı da geçtik. Sistem tamamıyla böyle. Hani Google Play kod alabileceğiniz güzel bir sistem arkadaşlar. Bundan dolayı size tanıttım. Dediğim gibi kanalımda da internetten kazanma videolar çekmekteyim. Onlara da bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.